Merhaba çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uygulama dergimizin bugün sayfa ondayız. Evet, öncelikle resmimizi bir inceleyelim. Evet, İncelediyseniz yönergelerimize geçebiliriz. Evet, kesik çizgileri birleştirerek geminin üzerindeki şekilleri tamamla diyor. Evet, hep beraber tamamlayalım çocuklar. Hazır mısınız? Evet, kesik çizgileri tamamlayacağız. Evet, şeklimizi yukarıdan başlayarak evet, ok yönünde takip ettim. Evet, ikinciyi, üçüncüyü. Evet. Oo, siz benden önce yapmışsınız. Süpersiniz. Tamamladığın şekillerin içine kurbağa, penguen ve deniz kaplumbağası çizip boyuyoruz. En sevdiğimiz e, hayvanları burada gördüğünüz gibi kurbağa, penguen ve deniz kaplumbağasını çizip bu gördüğünüz dairelerimizin içine yerleştirip boyuyoruz çocuklar. Harikasınız. Şimdi sizinle birlikte karada ve denizde hangi hayvanlar yaşar? Bildiklerini, adlarını söyle diyor. Evet, bir tahmin edelim bakalım. Karada ve denizde yaşayan hangi hayvanları olduğunu birlikte söyleyelim. Evet, isterseniz resmimizde de gördüğünüz hayvanları tekrar ederek bize ipucu olarak resmi takip edebiliriz. Evet, ayı, kaplumbağa, sincap, su aygırı, tavşan, papağan, yunus ve diğer yunusumuz. Evet çocuklar. Şimdi hem karada hem de denizde yaşayan hayvanlara örnekler vereceğiz. Evet, bakın hem karada hem denizde yaşayan hayvana birer tane örnekler düşünelim. Bir düşünelim bakalım. Hem karada hem denizde. Evet, doğru bildiniz. Kaplumbağa. Süpersiniz çocuklar. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçelim. Evet, diğer sayfamızın resmini inceleyelim.
İncelediyseniz yönergelere başlamak istiyorum. Yukarıdaki kuş yuvasını göster. Yuvadaki kuşun rengini söyle diyor. Evet, yukarı, aşağı. Evet, yukarıdaki kuşumuzun rengini söyleyelim. Pembe, anne kuş, turuncu, yavru kuş. Şimdi aşağıdaki hayvanları göster ve ayrı ayrı daire içine al diyor. O zaman ne yapalım? Aşağıdaki, yukarıdaki, aşağıdaki koyun. Birlikte çizmeye başlayalım. Evet. Ben kuzumu aldım. İkinci olarak da şu anda gördüğünüz üzere sincapımı da aldım. Aşağıdaki hayvanlarımızı daire içine aldık. Şimdi yapmamız gereken yuvanın içindeki sincapları sayacağız ve kırmızı renkli kutumuza yazacağız arkadaşlar. Bir, iki. Evet, iki tane sincap yazıyoruz hemen. Evet. Şimdi diğer yönergemiz yuvanın dışında kaç sincap var sayısını mavi renkli kutuya yazmamızı istiyorlar. Şu an evet bakıyoruz, dışarıda olan bir sincapımız var. Bir. Evet. Toplam sincap sayısı kadar zıpla diyorlar bize. En sevdiğim. Hazırsanız zıplamaya birlikte zıplayalım. Evet, iki tane yuvada vardı. Yuvanın dışındaki hayvanla birlikte, sincapla birlikte üç oldu. Yani toplam üç kere zıplayacağız. Hazır mısınız? Bir, iki ve üç. Evet, çok eğlendik zıplayarak. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Evet, diğer sayfamızda da gördüğünüz üzere öncelikle resmimizi bir güzel inceleyelim. Evet, hazırsanız yönergelere başlamak istiyorum. Alçak daldaki kuş yuvasını göster. Yüksek daldaki kuş yuvasına yavru kuşlar çiz diyor. Oo, çok eğlenceli. Evet, alçak dalda, daldaki kuş yuvası alçak ve yüksek. Alçak ve yüksek. Evet, şimdi alçak yuvamızı gösterdik. Şöyle bir isterseniz Ona bir işaret koyalım. Evet. Şimdi yüksek dağdaki kuş yuvasına yavru kuşlar çiz diyor. Hadi bakalım, şimdi sıra sizde. Ben de sizin için bir tane yavru kuş çizmek istiyorum yuvaya. Bakalım. Evet. Benim kuşum hazır çocuklar. Evet. Diğer yönergemizde de resmin boyanmamış bölümlerini örnekteki gibi parmak boyasıyla boyayarak tamamlayacağız. Yani parmak boyalarımızla birlikte ne yapacağız? Baskı oluşturacağız. Parmak boyasıyla parmağımızı boyayacağız. Sonrasında da ağaçlarımızın üzerinde parmaklarımızı gezdireceğiz. Evet çocuklar, çok eğlenceli görünüyor. Resim bekliyorum bundan. Evet, şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Evet. Burada o çok güzel bir tavus kuşu görünüyor. Tavus kuşunun boyanmamış tüylerini istediği renge boya diyor. Yani burada renk seçeneklerini size sunuyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kuşların adlarını, bildiğim bütün kuşların adlarını sıralayabilir misin diyor. Birlikte sıralayalım mı? Ne dersiniz? Ya da isterseniz biraz düşünelim. Evet, bildiğimiz kuşları ya da evinde kuş besleyen arkadaşlarımız bu konuda bize yardımcı olabilirler. Evet, bildiğimiz kuşlar muhabbet kuşları, papağan, karga, leylek, güvercin, kırlangıç, martı, bülbül ve ağacı tık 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 yapı-, yaparak ses çıkartan ağaç kakan. Benim aklıma şimdilik bu kadar geldi. Eminim sizin benimkinden daha fazla gelmiştir. Bakalım diğer yönergemizde kalın ve ince sesli kuşlar hangileridir? Söyle ve seslerini taklit et diyor. Evet, kalın sesli ve ince sesli kuşları soruyor bize. Evet, bir düşünelim bakalım. Kalın sesli karga olabilir mi acaba? Gak, gak. Evet, harikasınız. O zaman ince sesli bir kuşa da örnek verelim bakalım. İnce sesli olarak serçe, çik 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 çik. Karga, gak. Serçe, çik çik.
Evet, ikisi arasındaki farklılıklar neler çocuklar? Biri çok kalınken, daha gürültülüyken, biri daha böyle hafif kalıyor değil mi? Arasındaki biri çok sesli, biri çok sessiz. Evet, taklit ettiğimize göre sizler de bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kuşların seslerindeki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Anlatır mısın diyor. Burada büyüklerinle birlikte kuşların kalın, ince olarak sizler de evde büyüklerinle birlikte araştır ve sesli videolarınızı bizlere gönderebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet, diğer sayfamızda bir öncelikle inceleyelim. Bulutların üzerine verilmiş hayvanlar var. Kelebek, arı ve Yusufçuk. Gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi gruplardaki böcekleri say. Sayılarını alttaki grafikte örnekteki gibi sembol çizerek göster diyor. Kelebek için artı işareti verilmiş. Yusufçuk için çarpı işareti verilmiş. Arı için de bir tik yapmamızı istiyorlar çocuklar. Hazırsanız kelebekleri sayalım ve sayısını tutalım aklımızda. Evet. Burada sayımızı karıştırmamak adına küçük küçük benek bırakabiliriz. Pardon çocuklar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, kelebekler dokuz. Bakalım arılar kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, kelebekler dokuz, arılar sekizmiş. Şimdi sıra Yusufçuk'ta. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet çocuklar, Yusufçuklar da yediymiş. Şimdi bizden istenen bu sembolleri grafiğe uygun şekilde yerleştirmemiz. Gördüğünüz üzere kelebeğin bir, iki, üç tane artısı var. dokuz tane kelebeğimiz vardı. O zaman üçten sonra dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, sizler de yaptınız mı çocuklar? Harikasınız. Şimdi sıra Yusufçuk'ta. Yusufçuk'un sembolü çarpı çocuklar. Hazırsanız koyalım. Yusufçuklar kaç taneydi? Evet, harikasınız. sekiz.
Evet, Yusufçuklar kaç taneydi çocuklar? Evet, yedi. Harikasınız. Yusufçuğun sembolü çarpı. Şu an iki tane atılmış. Tekrar üç, dört, beş, altı ve yedi. Süper. Sizler de tamamladınız mı? Siz benden hızlısınız. Harikasınız. Şimdi sıra arılara geldi. Arılarımız sekiz. sekiz tane tik koymamızı istiyor sembolümüze. Evet, şu an örnek için bize bir tane koymuşlar. bir atılmış, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sembollerimizi koyduk. Şimdi diğer yönergemizde bize neler soruyor bakalım. Hangi böcek grubu az, hangi böcek grubu daha çok söyle. Evet. Sizce bu sembollere bakarak hangi böceğin az, hangi böceğin grubunun çok olduğunu söyleyeceğiz. Evet, harikasınız. Az olan Yusufçuk. Süpersiniz. Peki çok olan? Tebrikler, kelebek. Başka hangi böcek türlerini biliyorsun? Düşünelim bakalım. Evet. Benim aklıma bir böcek türü geldi. Çok da sevimli. Evet, uğur böceği, değil mi? Harikasınız. Daha birçok böcek türü var. Siz de isterseniz bugün ailenizle birlikte böcek türlerini araştırabilirsiniz. Görsellerini inceleyebilirsiniz. Evet çocuklar, bugünlük bu kadardı. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın.